Babalar neredesiniz? Babaları alayım sahneye. Babalar geliyor. Hadi gidin babalarınızı getirin gelin. Peki şurada bir babamız var. Onu alıyorum. Buyurun, babamız geliyor. Sizi de alıyorum efendim. Çocuğunuzu bırakıp. Peki Veysi Duran çocuğunuz tarafından çağrılıyorsunuz. Evet, şurada bir bey var, durmadan programın başından beri yiyor. O yediğinizden bana da getirin. Ben de çok acıktım. Evet peki. Veysi Bey, çocuğunuz sizi bekliyor. Evet, şöyle yan yana duralım mı? Peki bir babamız daha var. Evet buyurun, siz de şöyle alalım. Merdivenlerimiz orada beyefendi. Evet hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun siz.
İsmimiz?
Aziz.
Aziz Bey, ne iş yapıyoruz?
Bilgisayarcıyım.
Bilgisayarcısınız, harikasınız. Peki hemen ikinci babamız geliyor. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Murat.
Murat Bey, ne iş yapıyoruz?
Ha, özel hastanede çalışıyorum.
Çok güzel, tebrik ederim. Ve bir başka beyefendi. Aa, leblebiler geldi. Bakın bakın. Harikasınız. Ama ama ne zamandan beri yiyorsunuz? Ama ben sizi oradan gözetliyorum, sizi durmadan. Ama sadece bunu yemediniz. Başka başka şeyler de. O çantanın içinde neler var? Aa, bakar mısınız? Annemiz neler neler getirmiş. Bir yandan babamızı besliyor. Peki. Ve hemen sizinle tanışalım. İsmimiz?
Hikmet benim ismim.
Hikmet Bey, ne iş yapıyoruz?
E, doktorum ben.
Doktor, ne güzel. Ne branşınız ne?
Çocuk cerrahı.
Çocuk cerrahı, ne kadar güzel. Vallahi çocuk sahibisiniz tabii ki. Aynı zamanda çocuk doktoru olmak, olmanız çocuklarımız için de büyük bir şans değil mi?
Tabii ki.
Yeri gelmişken hemen böyle bir doktor bulmuşum. Bedava birkaç soru sorayım. Bu aralar çocuklar çok hasta oluyor. Nedendir? Ne yapmamız lazım? Herkes hasta.
Sağlıklı beslenmiyoruz demek ki. Biraz da havalar soğuk, üzerimize kalın giyinmiyoruz. Tabii ben cerrahım ama
Evet, bu aralar hava çok soğuk. Ne diyeceğiz çocuklara o halde? Sizi görmüşken hemen söyleyelim birkaç tavsiye.
e, sağlıklı beslenmek, bol bol C vitamini, mandalina, portakal yemek ve dışarıya çıkarken kalın giyinmek.
Harika. Peki, çok teşekkür ediyorum ve sizinle görüşelim hemen.
Veysi Duran ben.
Ne iş yapıyoruz?
İnşaat mühendisi.
Harikasınız. Peki. Ama yeterli değil tabii ki. Bir iki baba daha ihtiyaç var babaya. Sizi mi alalım? Buyurun, buyurun, buyurun. Dışarıdan da alıyoruz. Tabii ki. Buyurun. Hemen alttan gelin bakalım. Şurada bir bey vardı. Şurada bakın. Hayır hayır, onun arkasında. Evet, evet, siz, siz, siz. Siz. Evet, tabii ki siz. Siz olmadan olur mu?
Yani dört tane baba olmaz. Evet, buyurun, hoş geldiniz. İsmimiz nedir?
Nimet Okumuş.
Nimet Bey, hoş geldiniz. Siz ne iş yapıyorsunuz?
Madenciyim.
Aa, ne güzel. Harikasınız. Madenci. Madenci. Oo. Ben benim mesleğim aslında size çok yakın, biliyor musunuz? Tabii. Ben aslında jeoloji mühendisiyim.
Çok güzel.
Ya ne güzel. Yani yakla, yaklaştık size, birbirimize yakınız. Peki sizinle tanışalım. Hoş geldiniz.
Adım Mehmet Zengin, öğretmenim.
Oo, çok güzel. Vallahi işte çocuklarla beraber olmak çok güzel değil mi? Peki emekli miyiz? Çalışıyor muyuz?
Yok, çalışıyoruz.
Çalışıyorsunuz, harikasınız. Bütün öğretmenlere öğretmenimizin nezdinde selam çakıyorum efendim. Bir alkış kocaman. Öğretmenlerimize sevgilerimizi, saygılarımızı yolluyorum. Ellerinden öperim hep bütün öğretmenlerin. Ve şimdi acaba ne yapacaksınız? Bir fikriniz var mı? Ne yap? Ben sizi buraya çıkartmam. Ne yapacaksınız sizce? Bir fikriniz var mı?
Muhtemelen çekiliş yaparız.
Çekiliş.
Çekiliş herhalde.
Başka bir şey söyleyin.
Hediyemizi alıp gideceğiz.
Aa.
Ya hiçbir fikrim yok.
Hiçbir fikrin. Peki başınıza neler geleceğini hiç düşünmüyor musunuz?
Düşünemedik.
Düşünemediniz. Ama buraya gelenler çoğu zaman büyük bir sürprizle karşılaşıyor.
Ben diyecektim, büyük bir sürpriz olacak.
Sürpriz olacak tabii ki. Şimdi size bir hareket çakacağım. <laughs> Ama ondan önce bir küçük serçe parmaklarınızı görmek istiyorum. Bakayım hanginizin serçe parmağı daha güzel. <laughs> Evet, şimdi hemen bir birleştirin bakalım serçe parmaklarınızı. Heh. Hayır, öyle olur mu canım? Aa, sizin serçe parmağınız burada, bakın. Evet, serçe... Bunların eşleri kim? Daha serçe parmaklarının nerede olduklarını bilmiyorlar. Evet, peki serçe parmaklar birleşsin bakayım. Bakın şimdi. Evet, üç deyince başlayacaksınız. Bak, bir, iki, üç.
Harikasınız. Çok teşekkürler efendim. Buyurun. Sizleri alkışlarımızla babalarımızı yerlerine alıyorum. Çok teşekkürler programımıza eşlik ettiğiniz için.